وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ يَهْدِ قَلْبَهُ. Kimse Allah'a iman ederse Allah kalbine hidayet eder. Kişi aklederse Allah'a iman eder. Dolayısıyla perde perde kişinin gerçeği, ayetleri okuyarak, hayatı okuyarak, hayatta Cenab-ı Hakk'ın yarattıklarını okuyarak ve Cenab-ı Hakk'ın anlattıklarını okuyarak buradan akledip yüce kudretin varlığın var edicisi olarak varlıktan var ediciye o akletmeyi, yani bağlanmayı, o zorunlu lojik bağı, mantıksal bağı yaşadığı zaman ki insan bu potansiyelde yaşa, yaş, yaratılmıştır. Her insan bu potansiyelde, sınava giren her insan bu potansiyelde yaratılmıştır. Ama bu potansiyeline rağmen insan akletmekten vazgeçip hayatı rastlantısal, kör bir süreçte tesadüflere bağlı oluşmuş bir alem olarak görürse, o akletmekten vazgeçen insanlığından vazgeçmiş, ulaike kel en'ami, hayvanlar gibi, belhum adal, hatta onlardan daha beter bir duruma kendisini koymuş olur ki bunlar tesadüflerle sistemler oluşacağını söyleyen mecnunlardır. Halbuki akledenler en basit bir sistemin dahi sistemi var eden ilim ve irade olmadan olmayacağını aklederek bilirler ki bu insan olmanın mümeyyez yanıdır. Bu birinci adım, varlıktan var ediciye atılan bu birinci adım aslında kişinin aklederek Cenab-ı Hakk'a yöneldiği, dolayısıyla iman dediğimiz güvenin adıdır. Çünkü hayatı kontrol altında bir alan olarak görür. O zaman arkasında, kapının önünde, karanlıkta, karada yahut denizde hayatın risk dediğimiz faktörünün her yerinde eşit olduğunu bilir. Alması gereken her tür tedbiri sadece ve sadece Allah'ın emri olduğu için alır, tehlikeye doğrudan atılmaz. Sadece ve sadece Allah'ın yasağı olduğu için tehlikeden uzak durur. Ama bilir ki Cenab-ı Hakk'ın takdiri her tür tedbire rağmen kişiyi gelir bulur. Her türlü tehlikeden ne kadar uzak durursa dursun, takdiri varsa Cenab-ı Hakk'ın o illaki yaşanır. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın mukadderatı açısından her yerde riskin aynı olduğunu ve tamamen Cenab-ı Hakk'ın hükmüne bağlı olduğunu akleden kimse bu güven üzere hareket eder. Cenab-ı Hakk'a sığındığı zaman akledip Allah Azze ve Celle koşullarını iyileştirdiği halde neden artık güven hissini, koşullarım iyileşti, yalancı bir güvene neden teslim olmaz? Çünkü bilir ki Bu etrafımdaki insanlar bana güven sağlayamazlar. Bu malım beni artık fakr-ı zaruretten kesin kes kurtarmış olamaz. Allah Azze ve Celle koşullarımı ansızın tekrar bozmaya muktedirdir. Bunu akletmek kişiyi hayattaki koşulların ve bütün değişkenlerin üstüne çıkıp onları küçültmesi, gözünde basitleştirmesi ve yüce iradenin her türlü değişkeni yönettiği bilincine kavuşması noktasına getirir ki işte bu güven, işte bu emniyettir. Allah böyle kimselere emniyet ve güven nasip eder. Bu hayata dair güven, hayata dair huzur, ölüme bir adım kalmış, sıkıntı gelmiş. Bugün bir amcamız kendisini yakınlarda ziyaret ettiğimizde eskiden derslerimize katılan o yaşlı amcamız ölüm sürecinde iyi bir hastalıkla iç içeyken espriler yaptı, güldü, konuştu. Bir ara konuyu hastalığına getirdim. Ya herkesin biletini Cenab-ı Hak bir şekilde kesiyor, bizimkini de böyle kesti dediği andaki yüzündeki tebessümü, yüzündeki rahat, huzur dolu ifadeyi hatırlıyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah gani gani, gani rahmet etsin. İnsanın ölümü aşması, gözünde ölümü küçültmesi, yüce iradenin, her şeye hükmeden iradenin ilmine ve iradesine tanık olmasıyla mümkündür. Böyle kimseleri artık hayattaki koşulların zafiyet, fakirlik, çaresizlik, sıkıntıya dönüşmesi korkutmadığı gibi düzelmesi de onlara güven hissi vermez. Bu önemli bir eşiktir müminlerin kavuştuğu. O yüzden vaktiyle çaresiz, çelimsiz ve korkak bilinen Bilal radıyallahu anh'ın imanla birlikte Mekke'ye meydan okuyabilmesi, bedeniyle her türlü işkenceye direnebilmesi, acıyı gözünde küçültüp bir acı yok diye artık acıdan sıyrılabilmesi, acının gerçekte olmadığını, hayata dair bütün koşulları Cenab-ı Hakk'ın yönettiği bilinciyle gelen bir şeydir. Bu Matrix'teki her türlü değişkenin sahici olmayan basit, yalandan bir histen ibaret olduğunu, asıl olanın var eden kudret Allah Azze ve Celle ve onun hayata dair yaşatması olduğu fikri, düşüncesi, akidesi ki biz buna iman diyoruz ve bu imanla birlikte gelen güvendir. وَعَلَى اللّٰهِ فَتَوَكَّلُوا اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. O yüzden Cenab-ı Hak madem ki iman var, madem ki imana geldiniz, müminler oldunuz, o zaman sizden ne beklenir?
İyi tevekkül beklenir. Kişi tevekkülle o dediğimiz güveni hayata dair hususlarda yaşamaya başlar. Dileriz Allah Azze ve Celle bize hayata dair hususlarda bu güveni yaşayabilmeyi, Cenab-ı Hakk'ın yaşatacağı her türlü sıkıntıyı da, yaşatacağı her türlü güzelliği de artık eşit görebilmeyi nasip etsin. Böyle kimseler Cenab-ı Hakk'ın kendilerine iyi günlerinde de olsalar kötülük yaşatabileceğini, kötü günlerinde de olsa iyilik yaşatabileceğini bilen kimselerdir. Bu yüzden Cenab-ı Hakk'ın kapısından ayrılmazlar iyi günlerine kavuştukları halde. Yüreklerindeki korku, koşullar iyileşse de Cenab-ı Hakk'a bakan yüzüyle devam eder. Dolayısıyla hayata bakan yüzüyle korkusuzlaşan, artık ölümün bile korkutmadığı, savaşın meydanına en cesaretle atılan, hayatın tehlikelerini Allah takdir etmişse şayet illaki başa gelecek gözü pekliğiyle karşılayabilen bu müminler, Cenab-ı Hakk'a bakan yüzüyle onun azabından korkulu, onun azabından tedirginlerdir. Allah'ın kendisi, kendilerine kızmasından, Cenab-ı Hakk'ın kendilerine küsmesinden, Allah'la ilişkilerinin bozulmasından çok tedirgin olurlar. Dolayısıyla hayata bakan yüzüyle belli bir güvene Cenab-ı Hakk'a sığınarak kavuşmak mümkün ama Cenab-ı Hakk'a bakan yüzüyle bu kez sınavın daha üst level'ında mümin olarak Cenab-ı Hak ile bağlantıyı kurduktan sonra, imandan sonra gelen Cenab-ı Hakk'ın belli sıkıntılarla kulunu kapıda duracak mı yoksa ayrılacak mı diye kendisine kararlılığını kalbinde aklayarak, paklayarak, varsa zayıf noktalar düzelterek iyileşmesini وَلِيُمَحِّصَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا Allah'ın Cenab-ı وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ dediği Bedir'de yaşadıkları muzafferiyetten sonra Uhud'da yaşadıkları mağlubiyeti Cenab-ı Hak onlara kalplerinizdekileri Allah sizin için temizlesin, aklasın, paklasın diye. Dolayısıyla bu kez başka bir level'da süreç başka bir yolculukta devam ediyor. Bu kez korkular Cenab-ı Hakk'a dair korkulardır. Ya Rabbim bana kızarsa, ya Cenab-ı Hakk'a karşı yanlış yaparsam, ya onun bana yaşatacağı güzel imkanlar ile Rabbimi, onun hatırını ikinci plana atacak olursam, onun bana göndereceği evlat, eş ve güzel sevgisini kalbime içireceği yeni yeni etrafımda insanlarla Allah Azze ve Celle'yi ikinci plana atıp onunla bağlantım koparsa korkusu, bu Cenab-ı Hakk'a bakan yüzüyle olan korkulardır ki bu müminin ölene kadar yaşamaya devam edeceği.
Bunun korkusu onun kalbinden hayatta izale olmaz. Çünkü bu korku Cenab-ı Hak ile olan irtibatını besleyen bir korkudur. Dolayısıyla güzel bir korkudur. Hayata dair Cenab-ı Hakk'ın kendisine öfkesiyle yaşatacağı şeyler de buna dahildir. Kendisinin hayattan korkusu değil, Cenab-ı Hak'tan onunla olan ilişkisinde Cenab-ı Hak ile ilişkisinin bozulacağına dair korku. Bu dediğim gibi dünya hayatında bizim dualarımıza eşlik eden, dualarımızda ilk sırada yer alan korkumuzun Cenab-ı Hak'la olan iletişimimizdeki rengidir.